Kim bu?
Kedi. Bunun adını ne koydum biliyor musun? Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
Evet arkadaşlar, kedi ile kuş buluşması. Limonumuz kediden biraz korkuyor gibi Ada. Sen ne düşünüyorsun?
Bence de.
Evet. Bir şey yap. Ay beni ısıracak. Korkuyorum.
Kedinin
Ay korkuyorum. Ada.
Kedi yanına geliyor.
Ada kurtar bizi.
Kedi yanına geldi biraz.
Şey yapalım bak, şey yapalım bunu alalım.
Neden?
Alalım bunu buradan. Şöyle yapalım bakalım gelecek mi? Gel. Aa elim acıttı.
Bak şimdi çocuklar.
Evet.
Bak.
Korkmayalım.
Ay. Bakın. Arkadaşlar. Bak arkadaşlar. Geldi işte.
Ama gitti.
Evet. Şimdi ben onu alalayacağım. Ana, kafanda bir şey var kırmızı değil mi?
Ada çok kızgın.
Evet. Elim acıttı.
Bize kızdı. Neden?
Bak.
Neden yapıyorsun?
Bak.
Aa, hastaneye gidelim.
Hayır.
Hemen hastaneye gidelim. İğne vurulsun. Bakayım.
Kafayı mı yedim?
Niye? Aa!
Kanamış.
Neresi kanamış?
Ama amca.
Hani nerede? Bakayım.
Dur dur.
Beni korkutma. Bakayım. Beni korkuttun. Kanadı ben kork. Allah'ım. Limon neden böyle yapıyorsun? Bu şakacık gerçek değil bu. Bu gerçek değil. Bak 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 bak. Aa, gerçek olsa.
Ee, gelecek olsa bile bunu yerdi.
Yani gerçek olsun. Yani bunu yerdi. Yemesin tabii. Cici kuş. Değil mi?
Evet. Evet. Gelecek.
Birbirlerini, birbirlerini sev...
Aslan da yer.
Birbirlerini sevsinler ama.
Evet, aslan da yer.
Evet. Limon. Hadi gel. Limon sal.
Hayır, kolunu birazcık tutunca geliyor.
Nasıl yapmam lazım?
Bak.
Şöyle değil mi? Şöyle.
Bak şimdi.
Evet. Ya seni ısırırsa? Ya seni ısırırsa?
Burayı ısırarsa acır işte. O zaman böyle yapalım.
Öperim ben geçer. Öpeyim ben geçsin ya.
Ay ya. Geçme. Isırmaz şimdi. Hadi bakalım. Korkuyorum.
Evet.
Acıtır diye.
Acıtıyor mu?
Oy. Biz mi acaba nerede?
Kork.
Ay bunu kırar mı?
Bay bay yapalım ya biz.
O bunu kırılır mı? Bunu kırar mı?
Kırmaz.
Bak deneyelim. Hadi bakalım gel gel gel.
Yapma da şey yapar. Öyle yapma vücuduna.
Ne, ne yapar?
Vücuduna dokundurma.
Efendim?
Huylu. O birden koşa oldu.